Sorry, Snoopy. You can't go with us. Dogs aren't allowed on the school bus.
Woof.
Herkese selamlar. Bugün günlerden 7 Temmuz. Aldığım ürünler geldi. Şöyle göstereyim. Buradan böyle. Dediklerine göre tam 23 parçaymış. Bu da geçen gün aldığım ürünler. Hiçbir şekilde açmadım. O şekilde duruyorlar. Şöyle göstereyim. Bu mesela gardırobun üzerindeki o iç raf. Bunlar tekli raflar. Bunlar galiba çalışma masanın ayakları. Falan filan. Bu şekildeler. Bu arada ben bu odaya yerleşiyorum. Bu odanın şeklini bu şekilde yaptık. Yatağımı buraya aldık. Şu gardırop satılacak zaten. Orada kalıyor şimdilik. Masamı şuraya düşünüyorum. Gardırobumu yine buraya. Buraya bir ayna düşünüyorum. Şuraya bir şifonyer. Zaten şifonyerimi aldık. Bir de şunun başlığını bir örtümsü bir şey yapacağız. Bu şekilde. Zaten perdelerim ve halımı daha almadık. Onları da alacağız. Bu arada aynayı da bir iki güne falan alacağız. Bu şekilde. Herkese selamlar. Bugün günlerden 12 Temmuz Pazartesi. İki gün içinde bazı değişiklikler oldu. O yüzden onlardan birazcık bahsedeceğim. İlk olarak buralara boya yapıldı. Burada aynı rengin biraz daha koyusu yapıldı. Şu an net gözüküyor mu bilmiyorum. Ama şöyle elimden geleni net göstermeye çalışıyorum. Onun dışında kenar süpürgelikler değişti.
Şu şekilde göstereyim. Bu arada bu boyayla süpürgeliklerin neredeyse tüm ev değişti. Onun dışında perde aldık. Aslında ben jaluzi perde istiyordum. Hatta onu alıp eve getirmiştik. Ama sonradan ölçülere uymadı ve birazcık karışık ve zordu. Bir de hani ipli olduğu için kopma riski de çok fazlaydı. O yüzden değiştirip onun yerine bunu aldık. Bunu da Bos'tan aldık. Şu an net gözükmüyor. Dediğim gibi güneş ışığında göstereceğim ama bayağı güzel. Bambudan yapılmaymış. Şöyle iki tane aldık. Bu galiba 300 liraydı. Bu da 200 liraydı. Yani ikisini 500 liraya almış olduk. Montaj yapımı için yarın gelecekler. Yarın da sizlere çekeceğim. Bu partı yarın bitiririm. Tekrardan yarın yeni bir parta başlarım. Bu şekilde bunları haber vermek istedim. O zaman yarın görüşürüz. Herkese selamlar. Şu anda makine sesi geliyor olabilir çünkü annem aşağıda temizlik yapıyor. Sizlere şu anki odanın halini göstermek istiyorum. Şöyle bir kapıyı kapatayım ki sessizce her şeyi duyabilirsiniz. Evet. Şimdi masam yapıldı. Şifonyerim yapıldı ama gardırobumun şu parçaları yapılabildi sadece. Şu benim bu arada. Çünkü içlerinden iki tanesi kırık geldi. Şöyle köşesini göstereyim. Galiba biri getirirken bunları kırdı. Şöyle şurayı. O yüzden bunlar bir iki güne gelip değişecekler. Onun dışında şu anda gardırobun içi bu şekilde. Kapaklar daha takmadı. Kapaklar burada. Çekmeceler burada. Şifonyer takıldı. Bir de gördüğünüz gibi masam takıldı. Masam tam istediğim gibi oldu. Ben şöyle gelir falan diye düşünmüştüm. Biraz daha çekerim gibi düşünmüştüm. Ama tam oturdu. Gardırobum da tam şu anda şuraya yaslanmış değil. O yüzden biraz daha burada duruyor. Onu da oraya yaslarsak şöyle falan gelir. Yani belki aynamı yeni değiştiririm. Aynamı buraya alırım. Ama bakacağım. Şu anda bu şekilde etraf bayağı dağınık. O yüzden bunları göstermiyorum. Şimdi ben bugün ne yapacağım? Onlardan bahsedeyim. Bugün bu masamı ve şifonyerimi temizleyeceğim. Ek olarak etrafı süpüreceğim. Gardıropları, bunların içlerini falan filan. Daha sonra bunların içlerini yerleştireceğim ve sizlere bugün bunu çekeceğim. Dakikasına göre part 3 belki yapabilirim. Odamı yeniliyorum part 3 ya da direkt komple bittikten sonra oda turu yapalım. Tam olarak emin değilim. Bu arada eşyalar da orada şu anda. Evet, bunu söylemek istedim. Şimdi ben makine falan getireceğim. Komple etrafı süpüreceğim. Bu arada siz bunları göreceksiniz. Ondan sonra ise buralara eşya taşımakla başlayacağız. Bu şekilde. Şimdi ben bir eşyaları falan getireyim. Ondan sonra zaten sizlere çekeceğim. Bu şekilde. Evet, şimdi ben makineyi aldım ve makine açmaya başlıyorum.
Evet, şimdi makine açtım. Şunları da şöyle leğene koydum ve yandaki odaya götürüyorum. Evet, şimdi sizlere bir önceki partta yaptığım alışverişi göstereceğim. Hem ben de biraz dinlenmiş olurum. Ne yaptım? Makine açtım. Çekmecenin içlerini makine aldım. Rafları makine aldım falan filan. İki tane mum aldım. Biri vanilyalı, diğeri vişneli. Bu arada telefon bu şekilde durmak zorunda çünkü gittikçe kayıyor. O kafa kısmında bir sıkıntı var tripodun. Biri vanilyalı, diğeri vişneli. Bende vanilyalı vardı. Bir de orman meyvesi vardı. Bu sefer de vişneli aldım. Artık bir dahaki seferde de elmalı falan alırım ama bu kokusu çok güzel. Bir de şeyli çıkmış, böyle sakız gibi kokan çıkmış ama o daha büyük. Bir tane şöyle kupa aldım. Önceki alışverişime gitmiştim. Çok almak istiyordum ama almamıştım. Böyle kahvelerde falan güzel gözükür diye düşündüm. O yüzden bunu aldım. Onun dışında şöyle iki tane çekmece düzenleyicisi aldım. Şu şekilde. Bunları o çalışma masamın çekmecelerine koyacağım. Hem böyle makyaj eşyamı koyarım dedim. Hem kalemleri falan. Bir dakika, şunları da şu şekilde alalım. Sonra şöyle bir çöp kovası aldım. Burada içi aşırı derecede kötü kokuyor. Bunlar yıkanacak bu arada. Bunları ayırayım. Bunlar yıkanacak. Bu şekilde beyaz. Bunu da çalışma masamın altına koyacağım. İçine poşet geçirip. Bunlar yıkanacak. Şu yıkanacak. Bunları ayıralım. Hatta çoğu şey yıkanacak. Hatta hepsi diyebilirim. Silmeyeceğim. Hepsini suda yıkamayı düşünüyorum. Bu da lambam. Böyle normal klasik bir lamba aldım. Yani lamba mı denir, avize mi denir? Lamba galiba. Böyle beyaz. Takacağım. Sade ve hoş. Yani böyle avize tarzı parlak bir şey alacağım ama böyle sade bir şey almayı tercih ederim. Başka bir şey kaldı mı? Yok. Hatırladığım fiyatlarını söyleyeyim. Bu 49.90'dı. 49.99'du pardon. Şu kupa 8 liraydı. Şu mumlar 10 liraydı. Şu çekmece düzenleyiciler de 10 liraydı. Çöp kovası da 12.90'da. Bu arada ben Ikea'nın internet sitesine baktım ve şey gelmiş, zam gelmiş galiba, bayram zamı. O yüzden benim aldığım masa, şifonyer hep böyle 10 TL, 20 TL falan artmış. O yüzden eğer bir oda yapmayı planlıyorsanız ve Ikea'dan alışveriş yapacaksanız şu anda yapmanızı önermem. Çünkü dediğim gibi zam gelmiş, hani daha yüksek fiyata alırsınız. Bu yüzden bayram sonrasını beklemenizi öneririm. Yani ben gittiğimde bile ayna mesela 400 liraydı üst tarafta. Ben aşağı indim bir baktım 280 lira. Bu şekilde ben bunları almıştım Ikea'dan. Elimden gelince aşağı link koymaya çalışacağım. Eğer koyamazsan zaten hani bakabilirsin. İşte lamba, mumları zaten çok klasik. Bunlar düzenleyici olarak geçiyor, çöp kovası olarak geçiyor falan filan. Şimdi ben bunları bir ayarlayayım. Bunları bir aşağı götüreyim. Bunlar çünkü yıkanacak. Şimdi ben gideyim şunları bir yıkayayım, geleyim. Evet, şimdi şuradaki gördüğünüz makyaj malzemelerini ayıracağım. Onlarla uğraşacağım. Bazıları yıkanacak, bazıları çöpe atılacak falan filan. Onlarla uğraşacağım. Bu şekilde.
Herkese selamlar. Şu anda saat 6'ya geliyor. Ben neler yaptım onlardan bahsedeceğim. Şimdi makyaj eşyaları falan ayırdım. Yani çöpe atılacaklar falan. Onun dışında bunların içini sildi annem. Bunların içi silindi. Bunları ayarladım. Bu şekilde şu anda. Şimdi gidip yemek yiyeceğim. Kırık olan gardırobun takılmasına cumartesi günü gelecekler. O yüzden ben bu videoyu bugün bitireceğim. Bugün editleyeceğim. Yarın yükleyeceğim tahminimce. Artık yani dekorasyon kısmında ya da son parçalarda belki bir parça çekebilirim. Eğer parça çekmezsem de şey yaparım. Oda turu çekerim komple bütün hepsinin bitmiş haline bu şekilde. Şimdi ben aşağı yemek yemeye gidiyorum. Bu arada size bu yaptığım şeyi de göstermek istiyorum. Bu benim kendi çizdiğim resimlerden oluşturduğum bir tablo gibi bir şey. Sadece şunu beğenmedim. Onun yerine başka bir şey yapacağım ama bu şekilde ileriden güzel duruyor. Sadece çizim olarak da bu kalacak yani tablo olarak. Bu şekilde şimdi ben yemek yemeye gidiyorum. Daha sonra görüşürüz. Selam. Şimdi ben yemeğimi yedim geldim. Sizlere çekmeceleri nasıl düzenlediğimi göstereceğim. Bu gardırobun kapağı kırıktı biliyorsunuz. Onu yaptığımda cumartesi geleceklerdi. Ama daha sonra cumartesi gelecek kişiler izinli olduğu için pazartesiye aktarıldı. Yani Arife gününe. Biliyorsunuz haftaya bayram. O yüzden pazartesi gelecekler. Ben de o yüzden şimdi burayı falan açmadım. Hatta hiçbir şey sermedim falan. Avizemi bile daha koymadım. Daha doğrusu lambamı. O yüzden şimdilik böyle koydum. Her şey bittikten sonra bunu temizleyeceğim. Buralara da bir şeyler koyacağım. Şimdi bu da buraya koymayı planlıyorum. O yüzden buraya şimdilik bunu koydum. Çekmeceye yine aynı şekilde bunu koydum. İçine işte defter tarzı şeyleri koyacağım. Burada şu anda masama gelecek şeyler var. Bunları masama koyacağım. Buraya makyaj eşyalarımı koydum. Şunu şöyle devirmek zorunda kaldım çünkü sığmıyordu. Hani dökülür falan diye düşündüm. Bunu zaten buradan kalkacak, ona bakmayın. Buraya ojelerimi koydum. Şuralarda makyaj eşyalarımı falan koydum. Bunlar var. Bunları ne yapacağım bilmiyorum. Öyle duruyorlar şu anda. Normalde önceden makyaj eşyalarım bunlardaydı. Sonradan buraya almak zorunda kaldım. Şu anda bu şekilde. Şimdi defterler falan filan var. Onları getireceğim. Buraya aktaracağım. Buraya koyacağım daha doğrusu. Okul kitap defterlerimi nasıl yaparım bilmiyorum. Şimdiden buraya yerleştirsem mi ona da tam emin değilim. Bir anneme soracağım. Belki ona göre buralarda okul kitaplarını falan yerleştiririm. Şu alta A4 kağıtlarımı koyacağım bu arada. Onları getirmem gerek. Bu şekilde şimdi onları halledeceğim. Herkese selamlar. Size en son ben işte defterleri falan ayarlayacağım dedim. Ama onu dedikten bu vakite kadar full uzandım. Çünkü sebepsizce çok fazla yorgunum.
Ve biraz belim ağrıyor gibi. Çok fazla eğik durdum bugün. Ondan büyük ihtimalle. Sizlere bugünü ve bu videoyu sonlandırmaya geldim. Ben gardırobun kapaklarını önümüzdeki pazartesi yapacaklar. Bu yüzden sizlere bu süreç içinde hani odamla ilgili bir video çekemem. Çünkü hani çok fazla toz oluyor. Ve bu gardırobun kapakları falan takılsın, ondan sonra komple temizliğe başlayacağım diyeyim. Hani dolabım için düzenlemedir falan. Tahminimce part 3 gelecek. Siz de hani istiyor musunuz part 3 çekmemi? Bunu bir size sormak istedim. Çünkü hani eğer part 3 gibi bir şey istemiyorsanız direkt bittikten sonra, yani tahminimce önümüzdeki hafta sonuna doğru sizlere bir oda turu çekeceğim. Ama yani bilmiyorum. Şu anda pek bu tür video dışında çekeceğim bir video da yok. O yüzden en iyisi çekmem. Bu yüzden part 3'te gelecek. Part 3'te de büyük ihtimalle işte kapakların geldiği günü, kıyafetlerimi yerleştirdiğim gün falan yaparım. Part 4 gelmez, oda turu gelir direkt. Bu şekilde sonra ben bu yerleri falan bir viledayla sileceğim. Ondan sonra bugünlük işim bitiyor. Yarın bir şey yapar mıyım bilmiyorum. Yarın büyük ihtimalle yapmam. Belki ertesi gün yaparım. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benimle birlikte odamı yenileme serüvenime tanık olduğunuz için de teşekkür ederim. Çünkü çok uzun bir zamandır odamı yenilemek istiyordum. Daha doğrusu ben oda yenilemiyorum. Komple oda değişikliği yapıyorum. Ben yanımızdaki odadaydım. Bu odaya geçiyorum şu anda. Hani bilmeyenler için bunu söyleyeyim. Ben odamı yenilemiyorum. Komple başka bir odaya geçiyorum. Tekrardan teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.